Videomuza devam ediyoruz. Adamları yedi leş yaptım. Orada kesmek zorunda kalmıştım. Ve şimdi devam ediyoruz. Aha. Sağ ol poz için. Canısı. Güzel adam. Aha. Yat. Canımızın olmasını bekleyelim. Çıkıyorum. Bunu öldürmüşler bunu. Bu adam nasıl beni ikide bir öldürüp duruyor ya. Hile hile. Şaka yaptım, hile mile yok. Poz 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 poz. Pozlara bakıyoruz. Hiç pozluk insan yok mu ya? Aha merhaba pozluk insan. Bak benim pozumu sizin sen çekemezsin. Oğlum bak arkadaşlar iki kişi gelmişler ama ya. Oğlum. Vallahi işinizi bitireceğim sizin ya. Kişi gelmişler arkadaşlar ya. Ben de o zaman iki kişi geleyim. Çık çık. Sen gel gel. Çıkacaksın sen zaten. Sen be çocuğu sen niye geliyorsun oraya? Aa! Bir dakika kardeşim. Hop hop hop. Ya ama ya benim niye beş saat sürdü bunu doldurma? beş dakikada yaptı adam şimdi onu. Merhaba pozluk insan. Güzel insan. Oğlum bu adam ikide bir beni öldürüyor. Bundan ben alacağım yani pozumu. Pozumu alacağım senden. Vallahi yarım saattir sinirimi bozuyorsun. Bir poz aldıramadım ya. Tamam ben pozumu sana vereceğim. Um. Ay. Tamam. Şimdi bakalım burada. Şu A V M'yi alalım. Tam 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 tam. Bunun arkadaşlar bacağına vursam bile tek atıyor yani, o kadar. İyi. Aha bak kaçırdım mesela. Aha. Aha. Oğlum sıksana lan A V M. Arkadaşlar oğlum bak şunla arkadaşlar o neydi onun o kıyafetin ismi, Kızıl Ejderha mıydı? Bilmiyorum bir şeydi ama o ve kel benim çok asabımı bozuyorlar. Söyleyin onlara asabımı bozmasın. Oğlum bekleseydin orada poz çekecek. Güzel durmuştun sen orada. Bak şu anda güzel durdun. Yakışıyor.
Tamamdır. Aha bak. Selamünaleyküm pozluk insan. İşte böyle tek tek gelin abisi. Ya leş çalıcı. Leş çalıcı. Oğlum nereden gördün ama beni? Tamam. Devam ediyoruz. Ediyoruz. O ne lan?
Blue team victory.
Son darbeyi kim vurmuş? Karar beş yüz altmış altı son darbeyi vurmuş. on üç. Arkadaşlar aramızda bir fark yok ki. Ben de on iki leş yaptım. Arkadaşlar iki kişi ya. iki kişi bak. iki kişi. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Ve bitiriyorum videoyu. Bitir.